Herkese cumartesi gününden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hava biraz açtı sayılır.
Ben ateşten kıpkırmızı oldum.
Defne'yi biraz köye çıkardık. Hava alsın dedik arkadaşlar.
Burası çünkü
Öyle yani. Daha biraz yeni düzeldi işte havalar ama yine yağacak gibi.
anneannem çiçek dikmiş.
Bakalım az da hani temiz hava alsın dışarıda. O kadar da ateş çıkmaz diye düşündüm.
Anne, anneannem şeyi dikmiş bak.
Hı hı. Böyle yani arkadaşlarım, köye çıktık bakalım bugün. Buralardayız yani. Çiçeklere de tutmuş bakın yeni diktiklerimiz. Bizimkiler de arıda çalışıyorlar. Annem tarlada bir şeyler dikiyor. Bakayım ne yapıyor. Evet arkadaşlar, arıcılar iş başında. Evet, arıya ne yapıyorsunuz?
Arıya mum veriyoruz.
Mum mu?
Hı hı. Anayı gösterelim.
Göster. Hani ana?
Nerede olacak?
Dayı bunun içine su girmiş ya.
Ben de onu diyeyim ha.
Rütubet yapmış dayı.
Yeni gitmiş.
He, yağmurdan mı gitti acaba?
Ne
Hani ana arı? Yok ki.
Göstereceğim.
Bakayım. Ben de göremiyorum. Anayı bulamadık.
Şu yeni çerçevede olabilir. <clears throat> Bu yeni mum ya, bundadır. Yavru atabilir. Maşallah dayı komple döşemiş.
Şu mu?
Hani?
Şu.
Yok. O işçi abi. Dişi bunlar.
Evet, arıcılık böyle zor işte arkadaşlar.
Beyaz var bak. Şu yüzü baksana.
Tek tek uğraşma.
Öbür yüzü.
Aa, ayağındaki polenlere bakın arkadaşlar.
O polen şu erkek arı. Aha, ana arı.
Hangisi? Ana arı.
Yok ana arı yok. Erkek arı. Ha şu.
O mu ana?
He, sadece
Bu erkek.
Şu ana arı arkadaşlar.
he.
Bakın büyük olan.
Yok yok, ana değil.
Ha, erkek mi?
Erkek erkek. He.
Ana nerede?
Anayı arıyoruz.
Yani ana arı dedikleri kraliçe.
Kızım.
Anayı bulamadık.
Ana kendini saklar.
Neden?
Biz baktıkça öbür tarafa gezer. İleri geri şey. Duvarda ya, duvardadır.
Annem olsa görmüştü çoktan. <laughs>
Sen görürsün onu bunu gör bakalım.
Ben göremem ya. Benim gözüm görmüyor.
Maşallah.
Arkadaşlar ana arıyı gören var mı? <laughs>
Aha.
Hani?
Maşallah.
Ha, bakın arkadaşlar şu büyük olan var ya, evet aynen limuzin gibi.
Limuzin gibi.
O ana arıymış işte maşallah. Sonunda bulduk ana. Aha da Kadir'e soktur, iğnesini alayım.
Al.
Bakın arkadaşlar arı iğnesini tam gözünden soktu.
Sen de sok arada git.
Neyse ben de sokmadan gideyim bari yavaşça. Babam orada oturuyor. Annem tarlada, o ne dikiyormuş bakalım. Evet, annem de fasulye dikiyor arkadaşlar. Ne fasulyesi bu?
Er geç.
Er fasulye, geç fasulye. Bakayım nasıl dikiyor. Bir yandan da sülük topluyor arkadaşlar. Salyangoz fasulyeleri yemesin diye.
Şey
Yiyip başka uzak yere bırakıyor. Yani toplayıp da, çünkü bu fasulyeleri yerse olmuyor arkadaşlar sülük yediği zaman. Bakın poşete doldurmuş. Bunu uzak bir yere bırakacak şimdi. Dik bakalım fasulyeyi. Karışık mı dikiyorsun?
Karıştıracağım.
Dik bakalım Zeyno.
Açık dur, yoruldum ya.
Çok mu yoruldun?
Oturmaya hiç işte yok. Orada bir tuğla var gelsene.
Böyle dikiyorlar arkadaşlar. Sonra büyüyor işte. Filizleniyor. Karadeniz'de Mayıs ayı ekme dikme zamanı. Bakın bunlar da patlıcan fidesi arkadaşlar. Biraz daha büyüyünce annem bunları tek tek dikecek sırayla. Bunlar domates fidesi. Şu kıl biber olması lazım. Bunu biraz daha büyüttükten sonra şimdi üstünü açmış havalansın diye. Açmazsa yanar çünkü. Sonra tek tek fidelenecek. Şu işte çok eziyetli. Fide, tohum ek, fidele. Böyle ekmeden biçmeden olmuyor.
Selam arkadaşlar. Biz şimdi köyden çıktık. Defne ilaçlarını verdim. O uzanıyor anneannesinin yanında. Ben gelmeyeceğim dedi. Hiç hali yok. İnanın arkadaşlar, eline ne telefon alıyor, ne bilgisayar, ne çizgi film. Yani hasta olmasa bizim çocuk öyle olmazdı yani. Öyle ben gelemeyeceğim dedi. Yatıyor şimdi. Kadir de babası aramış. Gübre istemiş ondan. Şimdi gübre almaya geldik. Onlara gübre götüreceğiz. Sonra dönüşte de gelip işte mangal yapacağız bakalım. Defne de yer diye. Ben de hem daha sağlıklı diye mangal yapalım dedim Kadir'e. O balık yiyesim var dedi. Ben dedim balık yiyesim yok. Tavuk alalım, köfte alalım, mangal yaparız dedik. Öyle bir şeyler yapacağız bakalım. Önce şu gübreyi bir bırakıp gelelim. Köye götürelim. Sonra bakarız artık arkadaşlar. Geldik arkadaşlar Çerli köyüne bakın. Çakılı yollara serdirmişler. En azından çamur olmaz. Kadir de ağaçta muşmula topluyor. Yani yeni dünya. Defne'ye. Kendi kendime konuşuyorum. Kadir neredesin? El salla. Bakayım el salla. Ha şimdi göründü. Bizim burada muşmula, başka yerde yeni dünya. Bir de buna bir şey daha diyorlarmış.
Bir değişik adı daha var.
Evet, bir adı daha varmış ama bizim burada genelde muşmula derler.
Bak bu hep ne var köyde.
Karadeniz'de yani. Biz muşmula deriz. Muşmula, yeni dünya, bir adı daha var, onu unuttum ha.
Değişik kaynanan çiçeğini de çek. Bak ne kadar güzel.
Değişikti. Hangi çiçeği?
Baksana daha.
Yumoş'u çekeyim. Yumoş yolcuymuş.
Yok be, yumuşumu gönderemem.
E Kadir gönderecek dedi ya.
Öyle değil. Yani nereye göndereceğim ne? Sokağa da.
Tavukları yiyormuşsun sen Yumoş. Öyle proteinle besleniyorsun.
Bak öyle yapmış tavukları, gördün mü?
Ama uslu şey değil.
İşte mi işte. Arada sırada saldırıyor.
Yumoş. İnsan saldırmaz be.
Yok, insana saldırmıyor.
Bağla bağla. Köpeğe bağla.
Dün bu bağlı kapıda Banu.
Hı.
Şey de bağlı. Önceki gün de bağlıydı.
Buna hastalık vurmuş herhalde, baksana.
Neye?
Şuna.
He. Şeymiş. Vitaminsizlikten olmuş. Öyle diyorlar.
Emin misin? Bence değildir kız.
Yeliz çektiği şeye veterinere sordu, öyle dedi. Baksana.
Yine de çok sürünme, belli olmaz. Çok hastalık falan varmış. O Defne influenza oldu işte. Hayvanlardan da şey oluyormuş.
Ya.
Evet çocuğum valla 39-40 yanıyor ateşten.
Allah'ım korusun. <coughs> Bundan sonra Neticede. Önce gün bağlıydı akşama kadar. Tavuğu kaybolmuş. Dün sabah Ayten'in dün sabah da kaybolmuş.
Kimin?
Kapıda köpek bağlı, onun tavuğu kaybolmuş. Ben ne yapayım?
Yeni.
Bağlıyken kaybolduysa toplamış. Evet, yeni dünya. Tatlı mı?
Bağlıydı.
Güzel.
Ben daha hiç yemedim bu sene.
Dur bakayım yesin bak.
Oğlum bu gübreyi
Ver bakalım yiyor mu? Az ver. Demin ceviz attı annen.
ya gübreyi atarsın oğlum ya.
Yemez yani.
Yemez ki.
Yemez yemez.
Belki yer.
Belki sana öyle diye.
<laughs> Yedi.
Dur bakalım.
Bak muş buna yedi. Beğenmedi dur. Beğenmedin mi? Güzel açmış. Zambak mı sümbül mü? Yağmurdan hep çiçeklerin kokusu gitmiş. E bunlar salmış.
Şey, yağmurdan döküldü hemen.
Ama çarşıda herkesinki duruyor.
Gece açmıştır. Bu çok açar şimdi bundan sonra.
Ama ben bunu internette okudum. Bunun altında durmak ve koklamak çok zararlıymış.
Ya Yasemin açmış bana.
Niye, neyi varmış?
Çok ilginç. Ben de şaşırdım. Çok güzel kokuyor ama şey yazmışlardı internette.
Ay, böyle buradan yandan geçirken böyle bayıyordu onun kokusu beni. O kadar çok tatlı.
Bana Yasemin açmış Yasemin bak. Bu çok güzel.
Gördüm.
Bir haftada bu komple ben almış.
Bu kokusunu yağmur almış bak, kokmuyor. Normalde çok güzel kokar.
Tam yeni açmış daha.
Yasemin de. Bundan götürmeden kapının önüne ya.
Bu şimdi diksem tutmaz ki. Biz artık gidiyoruz arkadaşlar. Kadir gübreyi üstüne başına bakın.
Evet.
Toz oldu, bahçeye indi. Gübre çuvalını bahçeye bıraktı. Yukarı geldik. Kayınvalidem de anneme şöyle dolmalık kabak fidesi verdi. Böyle bakalım. Gidiyoruz şimdi. Gübreyi de Kadir şurada. Evin çok üst tarafında arkadaşlar. Arabayla geliniyor. Oradan aşağı kadar indirdi gübreyi kolay atılsın diye. Yukarıdan bıraktık yani. Aşağıdan çıkarması zor oluyordu. Gübreyi de bahçeye bıraktı. Tamamdır işimiz. Evet, yağacak yine. Ay ne güzel kamera yapmışlar kapıya. Şuradan insek ya. Bizim kızı tanıyanlar vardır arkadaşlar. Ordulu YouTuber biliyorsunuz. O da burada oturuyor. Şunlardan birinde.
7 milyon burası.
Ne?
7 milyon.
Ne?
Çift daire burası.
Villa mı? 7 trilyonmuş. Ama ben istemem. Manzara olabilir ama yok. Çok dik, çok yokuş.
Şeyden önce 600 liraydı, 500 liraydı.
Ay.
7 milyon.
Evet, yağmur ve rüzgar eşliğinde mangallarımız pişiyor arkadaşlar. Evet, köftelerimiz de pişti. Defne'ye götüreyim de yesin bari. Ben köfte yiyeceğim dedi. Bakalım tavuk yemeyecekmiş. Yağmur kaldı. İyi yaradı yine çiçeklere falan. Yağmur işlemiş mi toprağa bari? Ha, ıslak daha bayağı. Yeter yine, en azından çiçekler canlanmış. Hava kapandı yine. Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Çok şükür. Bakın teyzeleri. Bakayım kızım.
Güzel de prenses.
Defne kuş daha iyi. Çok şükür. Dün gece sabah sabaha sabah ettik arkadaşlar. 5'e kadar. Ateş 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 öldük yani. Değil mi Kadir Bey? Kızıyla beraber Kadir Bey de ağladı arkadaşlar. <laughs>
Ya. Şaka yapma.
Şimdi eve geldik dediğim gibi kendimize bir çay doldurduk. Çay yemedik işte, Defne de şöyle ayran istedi. Babası ayran yaptı ona. Böyle yani, ben de sizlere eve gelmişken kapanış yapayım dedim arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, size kapanış yapalım. Teyzelerine görüşmek üzere de kızım.
Görüşürüz.
Biz vallahi hastalıktan dolayı biraz yorgunuz arkadaşlar. Ben bir de bu arada köyde uyuyakalmışım. Bu sabah da 5'te yattım.
Sızmış orada koltuğun yanında, sobanın yanında.
Evet. Önceki gün 4'te uyumuştum. Bu sabah da 5'te uyudum. Ateşi çıktığı için ilacını verdim. Öyle yattım arkadaşlar. Öyle yani, köye de gittik. Karnımızı doyurduk çok şükür. Yedik içtik işte, ben de uyuyakalmışım. Eve geldik işte dediğim gibi. Şimdi çayımızı içiyoruz. Böyle yani kapanış yapalım dedik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok seviniriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.